Her zaman hedefimiz vücudumuzu temizlemek olsun. İşte bu temizliği bazen hangi alanda temizlememiz gerektiğini bilmiyoruz veyahut da belki de e, aklımıza gelmiyor. İşte altı alanda temizlikten bahsedeceğim size. İşte bunları sırayla küçük bir kısım videolarla sizinle paylaşaraktan sizin de bu işe desteğinizi o ev ortamında da sağlamanıza yardımcı olacağız. Birincisi karaciğerimizin temizliği. Elbette ki bütün temizliklerden maksat vücudun ısıtılması, vücuttaki regülasyon ve vücuttaki nemin sağlanması, ne çok ne azın ortaya konmasıdır. Birincisi karaciğerimiz. Karaciğerimize elbette ki bir kısım bitkilerimizle destek olabiliriz. Buna başlıca aynı sefa bitkimiz veyahut da dul avrat otumuz, bununla birlikte manav ortamında enginarımız, soğanımız veyahut da elmamız ve bununla birlikte zeytinyağımızı ve salatalığın mevsimi başlamaktadır. Salatalığımızı bolca tüketirsek o zaman karaciğerimizi o ağır yüklerden kurtulmasına yardımcı oluruz.